Duyarız. Artık bunlar hep klişe olmuştur. Yani annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz, ninelerimiz hep bize bunları söylemez mi? Yavrum bizim zamanımızda böyle bir şey yoktu. E, geçenlerde e, bir yani yetişkin diyeyim, e, kendisinin işte evlenmesi gerektiğini düşünüyor ve birisiyle tanışıyor. Ve sonrasında tanıştığı kişiden elektrik alamıyor. Ve büyük babası diyor ki oğlum diyor yani niye olmadı, neden, hayırdır, yani her şey çok iyi gidiyor. Bu sefer söylediği şey baba yani şey büyük baba elektrik alamadım diyor. Oğlum diyor elektrik nedir ya diyor. Bizim dönemimizde böyle elektrik yoktu ki diyor.
Gaz lambası.
Yani bu elektrik nedir? Bana birisi bunu söylesin diyor. Düşünsenize artık yani elektriği o kadar çok aşmışız ki. Yani e, birbirimizi anlamamız çok normal. Aynı şartlar altında yaşamıyoruz. Evet, e, dün ve bugünün sorunu derken ve bu sorun halen devam ediyor. Dediğim gibi gençlik bugünü ve yarını yaşamak isterken yine erişkinler e, dünde kalmayı, dünü e, yaşamayı daha çok tercih ediyorlar. Hey eski günler, hey gidi günler, hey deyip hep bir ah çekmişliğimiz vardır. Bakın artık e, sanırım biz de o döneme giriyoruz. Ben bile artık şeye başladım. Nerede o eski bayramlar? Değil mi? Bunu hepimiz söyleyeceğiz. Bakın e, o kadar güzel işte e, bir yaş şeyi var ki şu an aramızda her e, yaşta insanları ben burada görüyorum. Eminim ki katılacaksınız. Evet, kuşak çatışmasını azaltmak için neler yapmak gerekir? Peki bu soruyu ben size yöneltsem, sizlere bir şeyler aktarmadan önce. Siz empati yapmak gerekiyor.
Empati yapmak lazım belki de.
Çok doğru. Zaten empati yaptığımızda
Eleştiri yapmamak gerekiyor. Eleştiri olmamamız gerekiyor.
kesinlikle.
Karşındaki kişiyi anlamak gerekiyor. Dinlemek gerekiyor. Ona göre söylemek.
Kesinlikle.
Peki yapılan eleştirilerden doğru bir e, sonuç çıkarsak olmaz mı yani mesela?
Çok doğru.
Birisi bizi eleştiriyor.
Hı hı.
Belki doğru şekilde eleştiriyordur yani. Belki bir yanlışımız vardır da eleştiriyor. Onu doğru şekilde anlasak ve onun doğrusunu yani anlatsak daha iyisi olmaz mı acaba?
Eğer böyle düşünüyorsanız zaten bir çatışmaya gireceğinizi zannetmiyorum.
Doğru.
<laughs> Gerçekten tebrik ediyorum sizi. Evet. Bu cümleyi de çok seviyorum. Gençler bilse, yaşlılar yapabilse deyişini unutmayın lütfen. Çünkü e, gençler bakıldığında her şeyi biliyorlar. Her şeye ha- şey hakimler. Fakat tecrübe yok. Bir yaşanmışlık yok. Yani teoride evet biliyorlar ama pratikte erişkinler biliyor. Yani e, lütfen erişkinlerinizin, büyüklerinizin birazdan daha kapsamlı anlatacağım ama sözü gelmişken söylemek istiyorum. Lütfen onları e, çok da böyle hani küçümsemeyin. İşte eğitimlerini, işte yaşadıklarını. Bakın siz yüzlerce okul bile bitirseniz onların yaşamış olduğu tecrübeleri kesinlikle e, Söz hakkı vereceğim. Kesinlikle yakalayamazsınız. Neden? Çünkü onlar pratikte, yani otuz kırk, yani siz yaşarken, siz daha henüz dünyaya yeni gelmişken onlar sizin yaşadıklarınızı yaşıyor. Tecrübe ne kadar önemli bu hayatta. O tecrübeyi yaşıyorlar. Lütfen onların tecrübelerine kulak verin, değer verin. Buyurun lütfen.
Mesela ben genelde yaş.